Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızda Honda Civic IS'i modifiye edeceğiz. Bir tur atacağız arkadaşlar. Yeni modumuz bu. Honda Civic IS. İnşallah güzel olur. Şimdi bir modifiye aşamasına geçelim. Sonradan oyunumuza geçelim. Tur falan atalım.
Bossy, bossy, Godfather, man a OG, Man a half humble, man a bossy.
OG.
Fling a rag a rhythm like it's all free.
Go free.
Bossy, house on the coast G. My money so long it doesn't know me. It's looking at my kids like I'm bossy.
Man a half humble, man a bossy.
Bossy, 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 man a bossy, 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 man a bossy, bossy,
Bossy, bossy, bossy, bossy, bossy. Bossy, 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 bossy. Man a half humble, man a bossy, bossy. Godfather, man a OG. Man a half humble, man a bossy. Fling a rag a rhythm like it's all free. Bossy, house on the coast G. My money so long it doesn't know me. It's looking at my kids like I'm bossy. I fly around the world 'cause I'm bossy. Bossy. Godfather, man a OG. Old man a half humble, man a bossy. Fling a rag a rhythm like it's all free. Bossy, house on the coast G. My money so long it doesn't know me. It's looking at my kids like I'm bossy. I fly around the world 'cause I'm bossy. Man a half humble, man a bossy. Fling a rag a rhythm like it's all free. Bossy, house on the coast G. My money so long it doesn't know me. My money so long it doesn't know me.
Evet arkadaşlar, yine tekrardan hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi Honda'mızı modifiye ettim. Güzel bir modifiye yaptık. Şöyle bir kere inceleyelim. Şöyle Amerikan parklar da yanıyor. Arkadan da inceledi. Şöyle abartı egzoz falan var.
Hayrola?
Böyle arkadaşlar. İçi de böyle. Aracın içi. Şimdi ufaktan çıkalım. Nereye gidelim? Buradan Strasbourg'a gidelim.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Güzel bir yan verelim. Temas yok. Daha demin bir video çekmiştim arkadaşlar. ETS'de değil. O videoda Mercedes videosuydu. Onda da biraz laglar oldu. Çok fena FPS'ler falan düştü. Vazgeçtim. Bunu çekmek istedim. Şöyle dışarıdan görüntüyü alalım. Çok fena kayıyor. Küt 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 vuruyoruz. 2. Hasar %25 oldu şimdi de. O güzel bir makas. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız daha hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı unutmayın.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evet. Hasarımız hayırlı olsun. %100. 70'ten yukarı çıkmıyor araç. Daha doğrusu hiç çalışmıyor.
Şu Amerikan Parkı bir kapatalım. İnşallah çalışır. Hiç çalışmıyor. Hayırlı olsun. Bir aracı yapıp da gelelim hemen.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, geldim. Aracı yapılandırdım. Tamirini ettim. Şöyle Amerikan parklarımızı da yaktım. Sinyaller falan da güzel yani mod yapımcısı kimdi? Aklıma gelmiyor şu anda. Biri TRZ Pro'ydu arkadaşlar. Onu birini hatırlıyorum. Diğeri ise Hüseyin Ülkem'di sanırım. Biz bu gidişle gidemeyeceğiz. Daha demin şey demiştim arkadaşlar. Mercedes videosu çektim. Onda da bir lag oluştu. Donma falan filan. Onu nasıl çarptım ben ya? Onu hiç anlamadım valla. Şöyle güzel bir sollama yapalım. Araç gitmesine gidiyor ama çok kayıyor. Bir sıkıntısı da o yani. Araç kaymasa çok güzel olacak aslında. Çok kayıyor kızak gibi. Şuna bakın. Hasar şimdiden %20 oldu bile. Bir direksiyon oynatmayla çok kımıldıyor. Yani çok oynuyor. Şuna bakın.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aslında kayma nedenini yapsalar çok güzel olacak. Daha doğrusu biz çok hızlı gidiyoruz. Bakın şimdi. Şöyle bir küçük bir direksiyon çevirmeyle kayıyor. Bakın. Hop. Bu bilerekten olmadı yani mesela. Bu bilerekten oldu. Ben yaptım. Aslında güzel driftler de atılıyor. Ama yine de modu yapanın ellerine kollarına sağlık ilk baş. Ben TRZ Pro diye hatırlıyorum birini. Diğeri de sanırım Hüseyin Ülken'di. Yani bu ETS2 yapımcı olarak güzel gidiyor araç. Ben beğendim aracı. Sürüşü de çok rahat. Kayması daha iyi olurdu ama böyle olur şeyler. Ya çık şuradan. Bak. Sen gitmezsen ben giderim. Yapay zekalardan kurtulalım da. Arkadaşlar yakında nasıl diyeyim? Multiplayer gelecek. Euro Truck, Truckers MP yani kısacası. Yarın atmayı düşünüyordum ama bir nedenden dolayı atamıyorum.
Yılan. Korktun mu? Korkmadın mı?
O yüzden yani. Bu arada arkadaşlar şu anda size ses gelmiyor. Ama o ses gelmemenin ayarını da yapacağım. Bu bilgisayarda ne zaman video çekmeye başladıysam oldu. Ne zaman video çekmeye başladıysam Euro Truck'ın ilk videosu yani o zaman ses ayarlarını yapamamışım arkadaşlar. İnşallah diğer videomuzda ses ayarlarını yapacağım.
Şu otele bir gidelim de. Neresiydi orası? Yok, burası değil. Mercedes burası. Şu ileride sanırım. Evet arkadaşlar, bu güzel videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayın. İnşallah diğer videomuzda güzel modlarla sizlerle karşınızda olurum. Siz de diğer videomuzda ne mod olsun yorumlarda yazmayı unutmayın. Şu an 1390 abone olduk arkadaşlar. 1500 abonede Car Parking'de hesap çekilişi yapacağım. Chrome, Camber, para içinde her şey olacak. Hele hele para full olacak zaten elime. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Siz şimdiden abone olun. 1500 abonede görüşmek üzere. Yani 1500 abonede Car Parking hesabı çekilişte görüşeceğiz yani. İnşallah. Şunu şöyle kapatalım. Ha. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup bildirimler açıp video like atıp ve yorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.